Hepinize sevgiler arkadaşlar. 22-28 Haziran haftası ikizler ve yükselen ikizler burçları neler bekliyor, onların üzerinden geçelim şimdi. Hafta aslında çok güzel bir hafta. Sizin adınıza ekstra güzel olabilir. Nedenini hemen söyleyeyim. 25 Haziran tarihinde burcunuzda retro pozisyonda olan Venüs ileri harekete başlıyor arkadaşlar. 12 Mayıs'ta retrosuna başlamıştı Venüs İkizler Burcu'nda. Dolayısıyla son 1,5 aydır özellikle ikili ilişkiler, evlilikler, evlilik konuları veya mevcut evliliklerinizde bir takım sıkıntı ve sorunlarla mücadele etmiş olabilirsiniz. Hayattan zevk almadığınızı, etrafınızdakilerin sizi fark etmediğini, hani eskisi kadar böyle mutlu ve huzurlu hissetmediğinizi düşünmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Bu Venüs'ten kaynaklı olarak gerçekleşti. Şimdi Venüs'ün ileri harekete başlamasıyla birlikte aslında son 1,5 aydır patinaj çeken ve sizi sıkan, yoran, mutsuz kılan şeylerde biraz daha kendinizi daha iyi hissetmeniz, oralarda daha hızlı gelişmeler elde edebilmeniz mümkün olacaktır. Sizin zaten kendi burcunuzda olduğu için burası yaşam ideallerinizi, amaçlarınızı ortaya koyabilmek, yetenek ve becerilerinizi daha etkili ortaya çıkartabilmek, işte aşk beklentiniz varsa bununla ilgili daha hızlı cevaplar ya da daha hızlı fırsatlar elde edebileceğiniz bir dönem geliyor diyebilirim. 7 Ağustos'a kadar Venüs sizin burcunuzda arkadaşlar, İkizler Burcu'nda kalıyor olacak. Dolayısıyla hani bu saymış olduğum fırsatlar ve kısmetlerin 7 Ağustos'a kadar sizin yanınızda olacağını söylemiş olayım. Bunun dışında tabii ki hani hep aşk ve sevgiden bahsediyoruz ama hani finansal anlamda da Venüs'ün bir temsiliyeti olduğu için özellikle bu süre zarfında bir takım ortaklık fırsatları, ortaklık kurarak kendi işinizi yapmak ve hani amaçladığınız şeyleri elde edebilmek de daha kolay olacaktır diyelim. Diğer gelişme 28 Haziran tarihinde Mars'ın Koç burcuna geçişi arkadaşlar. Bu da güzel bir gelişme. Çünkü Mars Koç burcunu yöneten gezegen. Dolayısıyla hani o temsil etmiş olduğu hırs, tutku, motivasyon, hareket, enerji, odaklanmakla ilgili meseleleri daha net ve güçlü bir şekilde ortaya çıkartabilecek diyebiliriz. Mars Koç burcunda oldukça uzun süre kalacak. Çünkü retrosunu da bu burçta gerçekleştiriyor. 2021 Ocak ayına kadar kalacak. 2020'yi kapatıyor arkadaşlar Mars Koç burcunda. Dolayısıyla hani bu saymış olduğumuz hırs, tutku, motivasyon, güç konusu epey uzun bir süre gündemi meşgul edecek gibi duruyor. Koç burcu sizin adınıza sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, kariyer kazançlarını ifade eden alan. Mars'ın bu alanda yer alacak olması aslında bakarsanız özellikle işiniz, kariyerinizle ilgili, para kazanmayla ilgili biraz daha fazla mücadele edebileceğinizi ortaya koyabiliyor. Bu mücadeleden aslında başarılı çıkma durumu da oldukça yüksek ihtimal. Çünkü Mars dediğim gibi zaten güçlü pozisyonda yer alacak bu alanda. Dolayısıyla aslında kariyer kazançları ile ilgili biraz daha fazla mücadele edebilmek ve oradaki kazançları artırabilmek söz konusu olabilir.
Diğer taraftan tabii ki sosyal çevre ve arkadaşlık ortamını ifade eden bir alanda Mars'ın yer alması mevcut arkadaşlıklarınızda, sosyal ilişkilerinizde bir takım gerginlikleri, bir takım agresyonları ön plana çıkartabilir. Mars olduğu için işin içinde biraz sabırsızlık, istediğinizi o anda elde edebilmekle alakalı bir takım beklentiler içerisine girebilirsiniz. Bunları hızlı bir şekilde elde edemediğiniz zaman da bir takım tartışmalar, agresyonun yükselmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Bir takım hani kavgalar ve bazı arkadaşlarla yolları ayırma durumları da yine Mars'ın Koç burcunda ilerlediği süreçte mümkün olabilir arkadaşlar. Diğer taraftan ilginiz varsa eğer sosyal, toplumsal kurum ve derneklere üye olmak, onlarla ilgili toplumun yararına olabilecek şeylerle alakalı olarak da biraz daha fazla efor sarf etmek isteyebilirsiniz. Mars bu konularla alakalı sizi biraz daha hani dürtükleyebilir aslında. Hadi oturma, şimdi şunu da yap, hadi bak bunu da yap, burada şöyle bir fırsat varmış, yürüyelim falan gibi böyle sizi böyle gaza getirip hani bir an önce böyle onları halledeyim falan diye böyle bir ekstra enerji patlaması yaşayıp o konulara konsantre olmaya çalışmakla biraz zaman harcayabilirsiniz diyelim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. 28 Haziran'da yine şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Mars'ın Koç burcuna geçmesiyle birlikte yengeç tutulmasını tetikliyor arkadaşlar. 21 Haziran'daki yengeç tutulması sizin finansal kazanç alanınız. Dolayısıyla hani artık parasal kazançlarınızda yeni bir takım başlangıçlar yapabilmek, bununla ilgili fırsatları elde edebilmekle alakalı Mars Koç burcuna geçer geçmez tekrar bir tetiklenme yaratacak. Dolayısıyla hani kariyerinizde belki o hani bir zıplama, oralardan ekstra gelir elde etmekle alakalı biraz daha radarların açık olmasında fayda olacaktır diyelim. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.